Ben TED Media Kids ekibinden Mine Talayman. Bugün çok heyecanlıyım çünkü okulumuzun kurucusu Banu Kurt ile Neden TED sorusunun cevabını arayacağız. iki bin sekiz yılında kurulan okulumuz bu yıl on sekizinci yaşını kutluyor. Hem okulumuzun hikayesini hem de akademik yolculuğumuzu konuşacağız. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk Mineciğim. Ben de en az senin kadar heyecanlıyım. on sekiz yılın yolculuğunu beraber yapıyor olmaktan da ayrıca mutluyum.
Banu Hanım, neden Eskişehir'de bir TED Koleji kurmaya karar verdiniz?
Çünkü Eskişehir'in eğitim alanındaki çağdaş bakış açısı, Cumhuriyetimizin temellerinin ve Atatürk ilke ve inkılaplarının değer kazanmış bir şehre sahip olmamız, bizim de eğitim çıtasını Türk Eğitim Derneği'nin köklü sivil toplum örgütü olmasının ve meşaleyi burada devam ettirmeyi hedeflediğimiz bir süreçte yollarımız kesişti ve e, istedik ki kendi dilleri kadar yabancı dille konuşuyor olabilmeleri, özgüvenli, üreten, ülkesine ve vatanına e, saygılı bireyler yetiştirmekte amacımız.
on sekiz yıldır binlerce öğrenci yetişti. Bu yolculukta sizi en çok gururlandıran an hangisiydi?
Aslında e, çocuklarımızın, gençlerimizin çalışmalarındaki başarılar, kazanmış oldukları hem akademik anlamda hem de sosyal ve kültürel anlamdaki süreçler her aşaması bizim için gurur verici bir süreç. Ama ilk mezunlarımız benim için unutamadığım bir süreç. Çünkü onlar üniversiteyi kazandıktan sonra okula geldiklerinde iyi ki TED'de izlemeleri bu işin ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Aslında her mezuniyette, her mezun olan öğrencimizde bu gururu yaşıyoruz. İnşallah seninle de seneye bunu paylaşacağız.
TED Eskişehir Koleji'nde akademik başarı kadar yabancı dil ve sosyal gelişim de önemseniyor. Sizce bu üç unsur neden birlikte yürütülmeli?
Okul sürecinde sadece sınavlardan ibaret bir süreç değil. Aynı zamanda e, öğrencilerimizin hem akademik anlamda hem sosyal, kültürel anlamda hem de duygusal zeka anlamında özgüvenli bireyler yetiştirebilmek adına yabancı dilin önemini bir misyon olarak e, yüklenmiş durumdayız. Genel anlamda Türk Eğitim Derneği'nin de kendi dilleri kadar çocukların yabancı dilde konuşuyor olabilmeleri üzerine metot geliştirdikleri çok kıymetli değerler var. Biz de bu ilkeyi çocuklarımıza yansıtabiliyoruz.
Okulumuzda bilim insanı yetiştirme programı gibi projeler var. Böyle programların öğrencilere kattığı en önemli değer nedir?
Bir, bir projenin dışında aynı zamanda çocuklarımıza kazandırmak istediğimiz bir kültür. Bu kültürün içerisinde araştırmayı, geliştirmeyi, aynı zamanda meraklıları konusundaki süreci okulun dışında da üniversitelerimizden aldığımız destek ve işbirlikleriyle var olan laboratuvarların, var olan süreçleri hem okul hem de okul dışında faydaya dönüştürmekti. Onun için de bu projeyi bu kapsamda çok önemsiyoruz ve hem şehrimizde hem de şehir dışında bu konuda işbirliği yaptığımız üniversitelerimiz ve bununla ilgili çalışmalar yürüttüğümüz genel merkezle olan işbirliğimiz devam etmektedir.
Dünya çok hızlı değişiyor. Sizce TED Eskişehir Koleji öğrencilerini yirmi birinci yüzyıl becerilerine hazırlayan en güçlü yönümüz nedir?
Bununla ilgili en güçlü süreçlerimizin başında kodlama, robotik ve yirmi birinci yüzyıla yakışır bir şekilde sadece geçmişin tarihiyle değil, bugünün geleceğiyle ilgili dijital dünyada neler bulabiliriz? Buradaki süreçler nasıl tamamlanabilir? Bunların araştırıp geliştirilmesi adına kurulan Ar-Ge bizim için çok kıymetli ve çocuklarımızı burada hem düşünen, düşündüğünü yaratıcı hale dönüştürebilen vizyoner kimliklerini duygusal zekalarıyla birleştirdiğinde hayata geçirebilecekleri bir donanıma sahip olmalarını istiyoruz.
TED Eskişehir Koleji'ni diğer okullardan farklı yapan şey sizce nedir?
Buradaki en büyük özelliğimiz bizim bir ruhumuz var. Bu ruh bize çocuklarımızla beraber aile ortamı içerisinde yer almayı, öğretmenlerimizle, velilerimizle, çocuklarımızla sadece akademik, kültürel anlamda değil, birbirimize bu iletişim ve ilişki boyutunda da dokunabilmeyi, sorunlarımızı birlikte çözebilmeyi, beraberce hayata kazandırmanın birlikteliği içerisindeyiz. Onun için de kolej ruhunu, kolej, e, kimliğini çocuklarımıza kazandırmak bizim fark yaratan özelliklerimizden biri.
Mezun öğrencilerimizin üniversite ve iş hayatındaki başarılarını görmek sizi nasıl hissettiriyor?
Bu benim çok önemsediğim bir süreç. Çocuklarımız mezun olduktan sonra hem Türk Eğitim Derneği'nin geleneğinde hem de TED Eskişehir Koleji'nin birincil durumunda yer alan bir süreç. Çünkü ben de aynı zamanda sanayici bir ailenin ve çalışan bir kişi olarak bu kısmını çok önemsiyorum. Çocuklarımıza her koşulda stajları olsun, eğitimlerinin devamı olsun, iş konularında da elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Bu kısım okuldaki oldukları kadar dışarıdaki varlıkları sürecinde de ister yurt dışında olsun, ister ülkemiz içerisinde olsun sonuna kadar ekibimizle ben destekliyoruz.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Sizce neden TED sorusunun en kısa cevabı ne olur?
Çünkü TED, güvenin, kalitenin ve cumhuriyet değerlerinin adıdır. Bu bakımdan çocuklarımızı bu değerler unsurunda yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Benim cevabım belli. Çünkü TED Eskişehir Koleji hem güçlü bir eğitim hem de güvenli bir gelecek sunuyor.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.